Neredeymiş bu kız? Oy kucum benim, o güzelim benim. Hanımefendiler, beyefendiler, nasılsınız, iyi misiniz? Şükür ben de çok iyiyim. Arkadaşlar diyeceksiniz ki Engin Hoca neredesin, özledik ya. İnşallah dersiniz. YouTube meselesi başladığından beri ilk defa bu kadar uzun süredir video çekemedim. Çünkü ben dostlar bir iş için Dubai'ye gitmiştim. Orada hem derslerimiz hem eğitimlerimiz ikisi birlikte olmasından dolayı maalesef sizlerle birlikte görüşemedik. 6 bölüm video çektim sizlere. Dubai içerisinde bir egzotik arabalar, bir neler neler buldum ki inanamazsınız. Böyle bir video yok. Az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Şu güzelim vatandaşla birlikte şu anda 46.000 kilometreyi tamamladım. Bu nasıl bir rakam biliyor musunuz dostlar? 12 Haziran'da arabayı aldıysam Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, yani toplamda 8 ayda 46.000 kilometreyi tamamlamış bulunuyorum. Bir haftada da ben burada yoktum. Yani Şubat'ı da saymazsınız işte. 8 aylık yapmaktadır. Trifaze hattım var. Her zaman 11 kW'la şarj ettim arabayı. Peki ne kadarını 11 kW'la şarj ettim? Ne kadarını hızlı şarjla şarj ettim? Gelin birlikte ona bakalım. Şimdi arabayı şarj istatistiklerine baktığımız zaman yıllık olarak 9952, yani neredeyse 10 megawattlık bir elektrik tüketimim olmuş. 10 megawattlık elektriğe 51.000 TL ödemişim. Bu 3 aşağı 5 yukarı doğru dostlar. Çünkü hepsi içeride eşliydi. Ev diye gördüğünüz yer benim İstanbul'daki evim. İş diye gördüğünüz yer bizim bu şu anki şey, iş olarak kaydettim ben bunu buraya. Yarı yarıya, yarısı AC, yarısı DC şekilde toplamda 10 megawatt enerjiyi almış, tüketmişiz. Arabanın başlangıçtan beri hiç sıfırlamadığım için 8500'ünü tekerleklerden dönerek yolculuğa gitmek için yapmışım. Geri kalan 1500'ünü ise yardımcı servisler olarak tarifleyebileceğimiz, yani bunların içerisinde ne var? Kabin koruma, güvenlik, Sentry mode, sürekli arabayı şey yapması. Bir de arabanın durduğu yerdeki elektrik tüketimlerini anlatıyor. Bir de arkadaşlar bu 10 megawattın üstüne bir de %5 civarında eklemek lazım. Yani 10,5 megawatt gibi düşünmek lazım. Benim parasını ödeyip karşılığını alamadığım duvar şarjından arabaya yüklenen elektrik 10 megawatt. Ama oradan gelirken burada bir kayıp olmasından dolayı bir de %5 gibi öngörüyor burada sektörün önde gelenleri. Benim elektrik saatine bağlı olarak elektrik idaresine ödediğim ama buradan gelirken ısı olarak işte inverter'ın dönüşümü sırasındaki olan kayıpların da bir %5 olduğu gibi hesaplıyorlar. Yani 10.5 megawatt enerji harcamışım. Bunun 8,5 megawattını tekerleklerden dönüşe doğru hazırlamışım ki bununla 46.000 kilometre yapmışız ve de sonuçlar gelmiş.
Tesla gibi araçlarda pil düzeyini nasıl ölçüyorlar? Şimdi bunların bir tanesi servis modülü içerisinde var ki ben buraya asla girmiyorum. Neden? Çünkü zaten servis modülüne bize girmemizi isteselerdi orayı açık yaparlardı. Fakat bir şifreyle giriliyor. İçerisi çok karışık. Ya işte tamam çok iyi okuyan mühendislerimiz var, araştıranlarımız var. Girmek bir şey olmaz. Ben bu arabanın öğrensem bile içeri girmeye bilgisi olan ama yetkisi olmayan bir insanım. Yani yarın öbür gün Tesla bana diyebilir ki Engin Bey, araştırmalarımız neticesinde gördük ki aracınıza yetkisiz bir müdahalede bulunmuşsunuz. Servis modülüne girilmiş, kesin bunun loglarını tutuyordur Tesla. O yüzden de hiçbir değişiklik yapmamış bile olsam oraya girmiş olmak beni zor durumda bırakabilir. O yüzden ben oraya hiçbir zaman girmedim. O Tesla da kendisi bu aracın yüzde kaç değer kaybettiğini bilmiyor arkadaşlar. Çünkü içerisinde bir sürü modül var. İstatistiksel bir yorumlamayla işte bu kadar doluyorsa, bu kadar derece ısınıyorsa, bu kadar miliamper veriyorsak bu kadar dolmuştur deyip bir varsayımda bulunuyor. Hatta şöyle söyleyeyim, bütün fabrikadan çıkan pillerin milimetrik nokta kilovatın en ince detayına kadar aynı kapasitede olup olmadığını da bilmiyoruz. Mutlaka aralarında bir dalgalanma vardır. Çünkü bu bir kimya. Kimya olduğu için de içine girmiş lityumun tam böyle mükemmel sıfıra sıfır hatasız bir şekilde kaç kilowatt saatlik bir bataryaya sahip olduğunuzu bilmiyorsunuz. Ama bir assumption'da, bir tahminlemede, bir modelleme ile aşağı yukarı belki bunun hata payı %1, %2'dir. Buna göre yapabilir. Ben de geçtiğimiz hafta Tessie uygulamasını yükledim. Bugüne kadar üretilmiş ve satılmış, Tessie yüklemiş içerisine on binlerce araçtan aldığı datayla benim pilimin kapasitesini onların pilinin kapasitesiyle karşılaştırarak bir varsayımda bulunuyor. Şimdi size onu göstereceğim. Haydi yakışıklı yakışıklı. Vay vay vay. <laughs> Bu uygulama için aylık işte günlük 3 lira mı 4 lira mı öyle bir bedeli var. Bence çok yüksek bir bedel. Ama sizler için feda olsun. Tessie uygulamasından Battery Health'e bastığımızda ve test sonucu çıkmış, öğrenci gibi hissediyorum kendimi. Arabanın arkadaşlar batarya sağlığı 46.144 kilometre sonra %97'de. Yani %3'lük bir kaybım var. Bunun bir önceki testi 21.000 kilometreydi. Yanlış hatırlamıyorsam o zaman %1.6 bir kayıp vardı. Yani 21.000 kilometreden 45'e geçtiğinde şu anda 97. Yani bu arabanın toplamda hakkı olan 1500 şarj cycle'ını 163.4'ündeyiz. Yani arabanın onda bir ömrünü pil olarak Teorik anlamda bitirmiş durumdayım. Yani 450 bin kilometrenin 500 bin kilometrenin 50 bini bitmiş gibi düşünebilirsiniz. Yani pil değişimi 650 bin kilometre gibi olacak. Tabii ki 1500 cycle'da bu aracın pili ölmeyecek. Sadece 1500 cycle'a göre tasarlanıyor. Bu arabanın pilini bitirmemiz çok mümkün değil. Bir sonraki sefer 60 binde yine ölçeceğim bunu. Bakalım 60 binde benim beklentim %4-4,5 arası olmalı. Onun haricindeki daha büyük bir kayıp varsa %15, %20 gibi bu hayra alamet değil. Ama şu anda baktığımız zaman %3 hiçbir şey arkadaşlar. Gece gündüz gezdim. Dağ bayır şarj yaptım. 80-20, 80-20'ye çok fazla dikkat etmedim. Sabahları çıkıyorsam %100 şarja gittim. Yolda gitmem gerekiyorsa %4'e kadar düştüm. Yani genel bir kullanım hayatında tabii ki takdir edersiniz ki ben arabayı çok kullanıyorum. Çok kullandığım için de pilim çok taze kalıyor. Arabayı kenarda bekletmeden düzgün bir şekilde kullanarak, yani overuse da yapmadan, yani 100'den 0'a 100'den 0'a da kullanmadan 85 mesela benim şarj limitim. %99 şarjlarımı %85'e kadar şarj ederim. %4-5 gibi 6 gibi de şarja girdiğim zamanlar olur. Özellikle uzun yollarda %20'nin altına düşmeye çalışmıyorum ama batarya sağlığı için değil, Türkiye'deki şarj ekosisteminin altyapısında o istasyon doluysa bir sonrakine rahatlıkla gidebilmek için bunu yapıyorum. Böyle daha hızlı hızlı şarj almaya başladık. Bu noktada da şarj istasyonu hızlı bir şekilde devreye giren, hemen şarj etmeye başlayan, beni app'i ile vesairesi uğraştırmayan olanları kullanıyorum. Sonuçlar budur. Siz nasıl buldunuz sonuçları? Nasıl geldi gözünüze? İyi mi, kötü mü, eyvah mı, şey mi? Vallahi bana göre sinek ısırığı gibi bile gelmedi. Çünkü ben bu aracı doğru bir kullanım tekniğiyle %3'ü %15 daha fazlasını kazanabilirim. Senin araban %99,5 gösteriyordur ama benden daha kısa menzilli gidersin. Şuradan söyleyebilirim. Bu değer 9881 kilometre Kasım'ın sonunda girdim. Aralık, Ocak ve Şubat'ı gösteriyor. 190 watt saat kış etkisi. Bu da toplam bugüne kadarki ortalama 190'a 184. Yani biraz daha yüksek olmuş. Bu durumda ne var peki? Sürekli koltuk ısıtmam çalışıyor. Direksiyon ısıtmam otomatikte, bakın yine ısınmış. Oh, çok güzel. Klimayı hiçbir zaman kapatmam. Her daim 22 derece yaz kış ayarlıdır. Ve hiçbir şeyden çekinmeden mis gibi içeriklerimi sizlere üretiyorum ve yolculuğa çıkıyorum. Öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı ve bu konu hakkındaki yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum. Bir başka videoda görüşünceye dek de esenlikler dilerim. Hoşça kalın. Ne bağırdın be kardeşim be? Neyi paylaşamadık seninle ya? Seninle neyi paylaşamadık ya? Neyi paylaşamadık? Gel hadi gel. Gel. Gel Şila. Gel. Gelsene. <laughs> Gel dedim mi gelmez. Arabadayken gerer durur sadece. <laughs> Görüşürüz.